Hepinize yeni bir New State Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte New State'e yeni bir dört vs dört haritası geldi ve bugün sizinle birlikte o yeni dört vs dört haritası oynayacağız. Videomuza geçmeden önce aşağıdan birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde yeni gelen haritamıza başlayalım. Şöyle yeni haritamızı sizlere göstereyim. Şu anlık ismi turlu olarak geçiyor. Fakat buranın ismi rauntlu olarak değişecek. Şu anlık turlu gözükse de aslında gerçek ismi rauntlu olacak, haberiniz olsun. Şöyle hızlı bir şekilde ilk maçımıza girelim. Yeni rauntlu haritamız gelsin o zaman dedim. sekiz kişi birleşiyoruz abi burada da. Okey, tamamdır. Kaç saniye sürecek eşleşme bilmiyorum ama bekleyelim bakalım. Şu an dört kişiyi buldu. Okey, kaldı dört kişi, beşinci kişiyi buldu. altıyı buldu. yediyi buldu ve sekiz de geldi gibi öyle gelecek derken geldi o arkadaşlar. Tamamdır. Maçımız başarılı bir şekilde bulundu abi. Şimdi maçımıza girelim bakalım maçta başımıza neler gelecek hiç bilmiyorum. Ya yine yanlışlıkla ekranı kapattım ben. Şöyle ekranımı bir kilitleyeyim. Ve e, haritamıza girdik. Şu an ne yapıyoruz hiç bilmiyorum. Yeni geldi bu arada bu harita, daha sabah geldi. E, roundlu bir şey. İleride bir drop var. Ben drop'a gideyim bir bakayım bir. Ne çıkacak ne olacak hiçbir fikrim yok şu an yani. Başımıza her an farklı bir şey gelebilir. E silah yok mu oğlum? Yumruk fight'ı mı yapacağız biz burada? Ben onu anlamadım. Alo. Tamam. Turun başlamasına üç saniye var. Nasıl bir mod olacak hiç bilmiyorum bu arada. Bak şu an harbi merak ettim. Başladık, an silahımızı verdi. Kalkan da verdi vay. Ben bir an hiç... Agam bir saniye. Oğlum ne oluyor? Şey diyeceğim. Şunu şura değiştirebiliyoruz mu? Bir dakika abi. Şimdi agam. Canımız zaten doluyor. Ben bu adamları göremiyorum şu an. Biri şurada. Biri bir şey dedi ama ne dedi bilmiyorum. Bir bomba daha geldi. Abi alan geliyor. Burada da mı alan var? Agam ne yapıyorsun? Hayır. Siz kimsiniz oğlum, benim arkadaşımı öldürüyorsunuz? Gel buraya. Bunu da aldım. Orada bir yerde. Canım yok.
Ve tertemiz kazandık. Abi olayı anladım şu an. Hani bizim klasik şey ya, bu oyunlarda şey vardır ya. İşte beş ve beş sabotaj gibi oynarsın yani, bomba kurarsın işte ölen ölür ya, o mantık. Ama daha değişik bir güzel bir mod. Yani benim hoşuma gitti, kalkan var. Ben daha gidip hani e, kalkanı vesaire açmadım. Bir de benim M dörtte şey varmış yani. Anladınız ne demek istediğimi. Bir dakika. Bir de şöyle bir olay var. Bayılan arkadaş kaldırabiliyoruz. Bir şey diyeyim mi? Maç bana çok heyecanlı geldi yani şu an var ya, harbi bir heyecanlandım. Hızlı geçiyor maç. Ve e, sürekli bir aksiyon halindeyiz. Oğlum bu ne? Oğlum. Hayır. Kankam. Beni tutar mısın? Hello, hello. Hello bro. Thank you. Takım Türk mü yabancı mı o da bilmiyorum ki ne abi. Ya durun bir bomba atmayın, ben bir canlanayım artık ya. Bir basabilir miyim? Sen naneyi yemedin mi? Kazandık, hadi bakayım. Tertemiz bir şey diyeyim mi? Benim hoşuma gitti bu arada mod. Sen beni baymış olabilirsin ama ben geri kalkabilirim. Bak bu arada ciddi söylüyorum, mod çok hoşuma gitti. Beni sardı. Ya ama e, silahları benim bir ayar çekmem lazım. Yani birazcık silahlar elime yanlış geliyor. Mesela Viper scope'unu ben hiç sevmiyorum. Ama mod hoşuma gitti açıkçası. Geri kalanları nerede? Bir dakika, ben şöyle bir sağa gideyim bro. Güzel güzel. Peki siz nasıl buldunuz bu modu? Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Yani sizler de yorumlarınızı e, aşağıya yazabilirsiniz. Sakin ol. Öl artık. Tamam tamam, sakin ol. Bir kit basayım, geliyorum abi. Biri bizimkileri arkalamış. Kankam arkaya bak, arkaya arkaya. Daha basmam lazım. Kit bas. Agam bir şey diyeyim mi? Aksiyon hoşuma gitti. Birini aldım. Kankam size şöyle bir bomba atmadım mı peki oraya? Güm yok mu? Patlamadı. Mod güzel agalar, hoşuma gitti valla, ne diyeyim. Biri orada.
Yapma be, aşağı atlayamadım. Kanka. Sanki yedim bir tık naneyi. Yaparsın be. Olmadı. Neyse, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. İki maçı biz aldık. Sıkıntı yok. Bu arada bak harbi söylüyorum, mod güzel. Bak ciddi ciddi güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık yani. Kanka bildiğin dört ve dört mod oynuyoruz şu an burada ya. Ve benim acayip hoşuma gitti. Birini aldım. Hayır. Kankam. Ne yapıyorsun? Şu Viper'ı benim bir çıkartmam lazım. O nasıl girmiş silahıma hiç bilmiyorum. Hadi bakayım. Bir, bir tane bomba sallasam rastgele. Belki birinin kafaya düşer falan. Mesela yani. Önümde biri var.
Check my mark.
Bunu aldım.
Check my mark.
Bunu da çektim. Kaldı iki kişi. Gel kankam. Gel gel gel. Yandan takım arkadaşınızı da burada kurtarabiliyorsunuz.
Enemy location confirmed. Check my mark.
Dairetten. Kankam E S attım sana, nasıl gitmiyor bu mermiler? Okey, aldım. Kit lazım. Bas kit bas, hayır gelme.
Enemy location confirmed.
Kankam seni alırsam alana öleceğim. Yapma be. Kim kaldı bizden? Çinli abim Uzi'yle mi oynuyor kanka? Ah kuzum benim. Kanka yalnız bir şey diyeyim mi? Sana ayıp olmasın ama Uzi ile bir tek işin zor. Alanı öldü. Adam A F K kalmış. Bileydim alandan can yiyip bizimkini kaldırırdım ya. Bu arada eğer ki hala videomuza like atmadıysanız birer tanecik like bırakarak destek olabilirsiniz şimdiden. Teşekkürler. İlk baygınımı aldım abi. Orada bir arkadaşlık var. Şunu atayım şöyle. Yerden bir mermi geliyor ama nereden?
Enemy location confirmed.
Kalkandan gel. Şöyle bir kalkan yapayım. Arkadaşçıyı gördüm. Ne oynuyorlar? Bir dakika, bir can bas. Buna bombaya düşmesi lazımdı. Helal. Aga adamlar gene ortaya alıyor ya. Bunların ortaya alması bizim çok sıkıntıya sokuyor. Güzel. Arkalamadım mı? Arkalamadım mı? Helal. Adam, adam ya. Güzel. Şimdi bir tane daha win aldık, bir de kazandık abi. Ama bizimkiler gitmiş. Oho, bizi yarı yolda bıraktılar. Furicim, senle birlikte kaldık brom. Ne yapacağız? Vallahi artık bir sen bir ben varız burada. Furi, Furi kaldık kanka. Kaldık mı yapayalnız? Ah be. Şimdi iki v dört mü atacağız abi biz bunlara? Göstermiyorlar ki. Gösterseler deneyeceğim. Azıcık vurdum ona. Aldım birini.
Ve bitti. Kazandık. Tertemiz abi. Bir şey diyeyim mi? Benim çok hoşuma gitti bu arada bak mod. Ciddi ciddi söylüyorum. Bayağı güzel bir şekilde yapmışlar. Yani bildiğin o dört v dört heyecanını yaşattırıyor. bir v dört kalıyorsun işte, arkadaşın bayılırsa kaldırıyorsun falan. Bence mod çok güzel olmuş. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki New State Mobile videolarında görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.